Merhaba, bugün çift taraflı tavada balık yapacağız. Ocağımızı kirletmeden, evimizi kokutmadan çıtır çıtır pişmiş, nar gibi kızarmış balıklarımız olacak. Bunun için ben büyük balık tercih ettim. Karadeniz somonu kullandım. Eğer e, tazeliğinden eminsem aynı e, tavuk ve ette yaptığım gibi balıkları da ben marine ederim. Bunun nedeni hem e, tadı çok güzelleşiyor hem de kızartma sonunda kızarmış balık değil de mangalda pişmiş balık tadını elde etmemizi sağlıyor. Bunun için zeytinyağı, kırmızı biber, karabiber ve tuz kullandım. Özellikle etli kısımları alta gelecek şekilde yerleştirip e, üzerini kapatıp bir gece buzdolabında beklettim. Bu tadını gerçekten bir üst seviyeye taşıyor. Bunu şiddetle tavsiye ederim. Şimdi kızartma aşamasına geçiyoruz. Üstteki tavayı e, çıkarıp çalışmanın kolaylaşması için balıklarımızı yerleştiriyoruz. E, burada dikkat edilmesi gereken nokta e, derilerin alta gelmesini istiyoruz. Bunun nedeni hem deri daha çıtır çıtır oluyor hem de e, ilk e, pişirme aşaması uzun süreceği için üst tarafı yanmadan e, alt tarafı, e, bütün e, balığın içinin de pişmesini sağlamak. Fakat diğer önemli bir püf nokta mutlaka e, birbirine değmeyecek şekilde yerleştirmek. Birbirine değerse balıklar az miktarda da olsa sulanıyor. E, bu çıtırlığı yakalamamız mümkün olmuyor. Bir de ben e, patates e, koymayı çok seviyorum. Gerçekten e, çok yakışıyor patates. İnce ince doğrayıp aralarına elma dilimi şeklinde doğrayıp aralarına yerleştiriyorum patatesi. İnce olması çok önemli. Çünkü patatesle balığın pişme süresi aynı değil. E, Patates daha geç pişiyor. İnce olursa her ikisi de eşit miktarda pişer. Gördüğünüz gibi yerleştirip üst kapağını da kapatıp ocağa gönderiyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken bir püf nokta, ilk aşamada ocağın kuvvetli, e, harlı bir ateşte olması önemli. E, Daha sonra ocağı kısık seviyeye getireceğiz. Yaklaşık on beş dakika geçti. E, kokusundan balıkların piştiğini anladım. Şimdi kontrol etmemiz gerekiyor. Bu aşamada e, bir peçeteyi katlayıp buhar çıkışına koymak önemli. Çünkü amacımız sıfır kirlilik. E, kontrol için üst kapağı açtığımızda buhardan oluşan sıvının ocağa e, dökülmesini istemiyoruz. İyice e, kıvırdığımız peçetenin iyice o olağa yerleşmesini sağlayıp üst kapağımızı açıyoruz. E, büyük bir buhar çıkışı olacak gördüğünüz gibi. Eğer çift taraflı tava kullanmasak bu buharın bir kısmı mutfağa yayılacak ve bütün odayı kokutacak. E, işte çift taraflı tavanın en güzel özelliklerinden biri de bu. E, gördüğünüz gibi çatal ya da bir maşa yardımıyla pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. İyice piştiğine emin olduktan sonra e, tavamızı ters çevireceğiz. Öbür tarafında pişmesini için e, peçeteyi iyice sıkıca yerleştirip çevirdik. Gördüğünüz gibi ne buhar e, ne sıvı çıkış oldu dışarıya. Fakat çevirirken e, balıklar yer değiştiriyor. Onu da e, güzelce tekrar eski haline getirip pişmemiş kısmında pişmesini sağlıyoruz.
Yalnız bu tavanın kötü bir özelliği var maalesef. Her tarafını eşit şekilde pişirmiyor. E, geniş olduğu için. Onun için zaman zaman e, tavanın e, ocak üstündeki konumunu değiştirmek gerekiyor. Böylece içindeki malzeme, her malzeme neyse eşit şekilde pişmesini sağlayabiliyoruz. Diğer önemli bir püf noktada çevirdikten sonra pişme esnasında peçeteyi çıkarmak. Bunun nedeni e, hem buhar çıkışını istiyoruz bir miktar hem de yangına karşı, tutuşmaya karşı e, önlemimizi almak. Gördüğünüz gibi her iki tarafı da pişti, yemeğe hazır. E, hem mangal tadında hem yağsız hem sağlıklı balıklarımız oldu. İnşallah en güzel günlerde, sağlıklı sofralarda ailenizle birlikte yersiniz. E, şimdiden afiyet olsun.